Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ağustos ayına ait göksel etkileri paylaşacağım. 4 Ağustos'ta 12 derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. 19 Ağustos'ta ise 27 derece Kova Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. 8 Ağustos'ta Merkür retro yapacak. 29 Ağustos'ta ise Uranüs retroya başlayabilmek için öncesindeki duraklama safhasına geçecek. Ağustos ayında özellikle 16 ve 18 Ağustos'a çok dikkat etmeliyiz. Kare açılar var, zorlayıcı etkiler var. Bu günlere dikkat etmeliyiz. Neler yapabiliriz? Bunlardan da bahsedeceğim video içerisinde. Aynı zamanda dolunay ve yeni ayların etkileri neler olacak? Retroların, durağa giren Uranüs'ün burcumuza etkileri neler olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Bu ayın detaylarına geçmeden önce de videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum ve şimdiden ilginiz, desteğiniz için sonsuz teşekkürler sunuyorum. Evet, Ağustos ayında yaşanabilecek etkilere hemen geçmek istiyorum. Siz sevgili Oğlak burçları ve yükselen oğlaklar için Ağustos ayındaki etkilere bakacak olursak, 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek 12 derecesinde. Aslan Burcu aslında siz sevgili Oğlak burçları için 8. ev alanları demektir ve bir süredir buralar 8. ev konuları, cerrahi konular, ortaklık, ortak para, miras, nafakalar Haziran ve Temmuz'da hareketliydi bu konular. Bir şekilde düzeltme etkileri vardı. İşte aynı alanlarda bir yeni ay. Artık buraları şifalandırdıysan, belki eve gelen para, belki birlikte çalıştığınız eşinizle olan bir parayı yatırıma kullanmak veya babadan, anneden gelen bir para durumu, maaş durumu ya da bir miras durumu ya da kriz, kaosları geride bırakmak, artık yeni bir işe girmek, yeni bir maaş konusu, belki de ek bir gelir elde edecek işe başlayacaksınız. Tüm bunlarla ilgili yeni ay artık yeni kapıları arala, yeni bir adım at. Üstelik aslanın etkisi, Aslan burcunun etkisi, lider ol, öncü ol, kendi işini kur, kendi işine sahip çık. Burada bir öncü etkisi, güç etkisi, lider etkisi, sözünü geçirme, daha bir dik duruş, kimseye itimat etme, yapabilirsin, güç senin elinde gibi etkileri barındıracak bir destekte gelecek. Yani parasal konularda yeni kapılar aralanması, yeni bir yol izlenmesi durumu söz konusu 4 Ağustos'tan itibaren olacak.
5 Ağustos'ta da Venüs artık Başak Burcu'na geçecek. İyicil, benefik gezegen kazanç, güzellik, estetik, sanat, ilişkiler, finans konuları adına iyicil etkiler getiren gezegen artık Başak Burcu'nda olacak. Yani siz sevgili Oğlak Burçları için yine 8. ev alanlarınızda Venüs iyicil etkilerde olacak. Buraları şifalandıracak, güçlü enerjiler getirmeye başlayacak. Dediğim gibi yeniden doğuş evidir 8. ev. Kaosların bitmesi, artık sıkıntıların üstüne bir perde çekilmesi, yok yere çıkan aksilikler, sorunlar üst üste gelmesi, artık sizi bunaltmış olması gerekiyor. Ekstra kazançlarla gelebilir belki. Sizi mutlu edecek zorlu koşullar bitebilir. Gizli düşmanlıklarla yüzleşip artık onları tamamen hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ameliyat veya tedavi bekleyen bireyler için şifalanma etkileri başlar. Araştırıp öğrendiğiniz konularda bir şifalanmalar da gelebilir. 8 Ağustos'ta ise Merkür artık retroya başlayacak. Merkür retrolarını sürekli uyarıyoruz biliyorsunuz ki. Merkür retrolarında yeni bir işe, yeni bir aşka, yeni bir evliliğe ya da yeni bir herhangi bir olayın içerisinde olmamak gerekir. Aslında Merkür retro dediğimiz geri hareket etmiyor. Biz dünyadan baktığımızda hız farkıyla o dönem içerisinde onu geri gidiyor gibi görüyoruz. Ama tabii ki enerjisi de geriliyor. Merkür iletişim, akıl, zihin demekse bu dönemde artık bazı konularda teklemeler olabilir, zihin durması olabilir, iyi idrak edememek olabilir. O yüzden yeni ilişkiye başlandığında retro bitiminde ben öyle düşünemedim, ben aslında hata yaptım, bu ilişkiye başlamamalıydım, bu işe başlamamalıydım gibi enerjiler getirebilir. Pişmanlıklar retro sonrasında ilişkinin bitmesine, kişinin gitmesine sebep olabilir. O yüzden diyoruz. Yine teknolojik konuları ifade eder. Geri gitmesiyle birlikte aletlerde, telefonlarda, cihazlarda, araçlarda arızalar, yok yere çıkan tutulmalar, tutukluklar, bozukluklar olabilir. Yine eski ex aşklar, eski eşler, konular karşımıza çıkabilir ama bu dönemde tabii ki şans verilebilir ama retro sonrasını beklemek en doğru olacaktır. O zihin gerçekten isteyerek mi dönüyor, onu bilmek daha önemli olacaktır. 15 Ağustos'ta da Merkür gerileyerek Aslan Burcu'na tekrar giriş yapıyor.
Aslan burcuna geçişiyle birlikte yine 8. ev alanlarınızda olacak. Borç, harç, ödeme, kredi, kredi kartı, toparlanması, yatırımlar, yapılandırma, kredi kartını ödemesi ya da ortak miras konuları, nafaka konuları burada yoğunluk kazanacak. Ya da yeni bir işe girdiysek maaşı ne olacak, artacak mı, acaba başka bir işe mi geçsem gibi bu konular biraz hareketlilik kazanmaya başlayacak. Tekrar kaçırılan fırsatlar belki değerlendirilecek. Varsa imkanlar önümüze çıkıyorsa bunlar fırsat olarak değerlendirilecek. 18 Ağustos'ta da önemli bir gün, kare açılarımız var. Epey bir kare açımız, karşıt açımız var. Kare açılar zorlayıcı açılardır. Karşıt açılar diklik, inatlaşma, restleşmeleri getirir. Burada Merkür Uranüs ile kare açıda, Venüs Jüpiter ile kare açıda, Güneş Uranüs ile kare açıda, Venüs Satürn ile karşıt açıda ve bu da yetmezmiş gibi Kova burcunun son derecelerinde, anaretik derecede 27 derecede bir de dolunayımız var. Yani 18 Ağustos artı eksi 3 gün özellikle gergin etkiler, sert etkilere sebep olabilir. Aniden birdenbire çıkan etkiler, beklenmedik etkiler olabilir. Sakin olmalıyız. Evet, kare açılar zorlayıcı etkiler olsa da sağlamlaştırıcı güzel enerjileri de etkileri de hayatlarımıza getiren açılardır. Burada dolunayın etkisi baktığımız zaman siz sevgili Oğlak burçları için Kova burcu ikinci ev alanlarınız demek. Ve burada 27 derecede son noktalarda ikinci ev finansal konular, gelirler, kazançlarla ilgili istemeseniz de bir konunun kapanması, bitmesi, bir iş yerini beğenmemek, yeni bir işe geçmek, maaşı beğenmemek, belki üstlerle görüşmek, belki iş yerindeki ortam, kazançlar, finans konuları, üzerimizdeki işte gayrimenkuller, altın varsa herhangi bir mülkümüz, yani değerlerimiz, bu öz değerimiz de olabilir, mali değeri olan güçlerimiz de olabilir. Evimiz, aracımız, motorumuz da olabilir. Belki kullanılıyor, belki birileri tarafından suistimal ediliyor, belki harcanılıyor ya da biz har vurup harman savuruyoruz, değmiyor kişiye, karşımızdakine ya da kendimiz çok savrukuz. Böyle olabilir. Ama işte diyor ki bu dolunay, istesen de istemesen de o 27 derece arada kalsak da bunu yapmak zorundasın. Artık bir yeni düzen kurmak zorundasın. Burada kova, kolektif, kendin için değil, bunu etrafın içinde yapmalısın. Çünkü hem sana zarar getirecek hem çevrene zarar getirecek etkilerden, krizlerden, kaoslardan artık kurtulmalı, toparlamalısın diyor sistem.
22 Ağustos'ta ise Güneş gücü, başarıyı, hafızayı, enerjiyi ve amaçlarımızı, hedeflerimizi, kimliğimizi, bizi biz yapan gücü, enerjiyi, o güneşin enerjisini Başak Burcu'nda, yani siz sevgili oğlaklar için yine dönüyor dolaşıyor 8. evinize yerleşmiş oluyor. O 8. evi düzeltecek. İlla ki o kaos, kriz, problem, libido, cinsellik, sorunlar, bu ölüm evidir aslında 8. ev. Bir şeyler içinizde mi ölüyor? Bir kişileri mi içinizde bitiriyorsunuz? Kaosları mı bitiriyorsunuz? Ya da bitmesi gereken bir iş mi var? Kredi mi bitiriyorsunuz? Ortak bir gelir, mülklerle ilgili krizler var. Miras konusunu mu bitiriyorsunuz? Ya da ekstra kazanılan bir para var. Artık o mu bitecek? Tüm bunlarla ilgili zorlandığınız, sıkıştığınız, sıkıntı yaratan size tüm konulara burası Güneş'le birlikte amaç ve hedefiniz olmakla birlikte düzeltme ve iyileştirme enerjilerini yoğun ve güzel bir şekilde yaşamaya başlayacaksınız. Belki havadan gelen bir para, bir kredinizin ödenmesine, belki bir hiç ummadığınız bir mirasın gelmesine, güzel bir enerjiyle birlikte buraları şifalandırıcı etkiler başlayacaktır. 29 Ağustos'ta Venüs Terazi burcuna geçiş yapacak. Yani siz sevgili Oğlak burçları için 10. ev alanlarınıza yine güzel benefik etkideki Venüs yerleşmiş olacak. Venüs zaten kazanç demek, huzur, keyif, mutluluk demek, bizi mutlu eden etkiler demek, yatırımlar demek. 10. evde kariyerimiz, toplum önündeki saygınlığımız, işimiz, iş yerindeki ve toplumdaki liderliğimiz, patronluğumuz, önderliğimiz, başarılarımız, tanınır olma durumlarımız, sosyal başarılarımız, toplumdaki saygınlığımız, belki iş kuruyoruz, belki iş yeri açıyoruz, iş planlarımız, kariyer planlarımız var. Belki bir organizasyon, belki bir yönetim, idarecilik durumu var. İtibarımız ve takdir görmeyle ilgili tüm 10. ev, babalık, otorite, liderlik, patronluk, anne, baba, aile, yuvayla ilgili tüm konularda bir teraziye geçişiyle birlikte bir denge. Yani siz oğlaklar için bu 10. eviniz ve 4. evinizi ısıtacak güzel enerjiler, mutlu edecek etkiler başlayacak demektir. Yine 29 Ağustos'ta Uranüs retroya başlayacak ama birkaç gün kadar artık duraklamada olacak. Uranüs ani, beklenmedik etkileri getiren, Özgürleşmeyi getiren, marjinalliği, farklı bir fikirde olmayı getiren bir gezegendir. Yine jenerasyon gezegen, yine ağır gezegendir. Burada baktığımız zaman boğada gerilemesi, yani finans, istikrar, güven konularında özgürleşememek. Burada bir kısıtlanma birkaç gün oluşabilir. Elimizde imkanlar yok, farklı düşünemiyorum, kafam işte bunu nasıl çözebilirim bu finansal zorlukları dediğimiz ve tıkandığımız bir nokta yaratabilir. Tabii ki Uranüs hemen Ağustos'tan sonra Eylül haritalarında, Eylül videolarında paylaşacağım sizlerle. Retroya başlamasıyla birlikte bu finans, istikrar, güven konusunda kaçırdığımız fırsatlara yeni düşünceler, artık buradan özgürleşme durumları yaşatacak. Ayrı zamanda Oğlak burçları için, siz sevgili oğlaklar için Uranüs 5. evinizde gerileyecek. Hem duraklamayı hem gerilemeyi 5. evinizde yapacak. Ani beklenmedik bir ilişki, yeni başlaması, geçmiş ilişkinizin tekrar alevlenmesi, geçmiş aşkınızın tekrar birdenbire düzelmesi, hiç beklenmedik tavrı, hiç beklenmedik gelişi veya iletişimi, bu konularda bir hareketlilik olabilir ya da çocukla ilgili konular ya da sevdiğiniz işler, hobileriniz, kazançlarınız ile ilgili konular, otorite, patronluk, dediğim gibi yine yönetim, kariyer, iş ile ilgili hiç beklenmedik etkiler, kaçırdığınız fırsatlar. Keşke önüme bir imkan çıksa da şu aşk olaylarını, flört olaylarını ya da duygusal ilişkilerle ilgili yaşadığım sorunları çözsem ya da çocukla ilgili konuları çözsem diyorsanız, işte Uranüs buraları tetikleyecek ve sizi geçmişe götürecek. Özgürleşmek, kendi fikrinizi ifade edemediniz, tıkandınız, karşı tarafa bir şey söyleyemediniz, gitti mi? Ya da çocukla ilgili bir şey yapamadınız mı? İşte bu konularda iyicil belki etkiler getirecek. En önemlisi de geçmişe götürüp tekrar bir şekilde önünüze şanslar, fırsatlar getirmeye başlayacak. Bu ayki göksel etkiler bu şekildeydi. Eğer danışmanlık almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.